Arkadaşlar merhaba, ben Ekrem Şahin. Birkaç gün evvel bir anket tarzında bir size soru sordum. Dedim ki yüksek wattlı düşük kaliteli hoparlör mü daha çabuk arıza verir? Yoksa dedim düşük wattlı ama kalitesi yüksek iki hoparlörü birbirine eşit paralel bağlasak, aynı şartlarda sıkıştırsak, aynı şartlarda yüklesek dedim. Acaba kalitesi yüksek, wattı düşük olan mı daha çabuk yanar? Yoksa dedim wattı yüksek, kalitesi düşük mü? %75 gibi bir arkadaş grubumuz demiş ki kalitesi yüksek ama wattı düşük de olsa bu dayanır demiş. %30'a yakın 25-30'luk bir grupta demiş ki hayır demiş, kalitesi düşük de olsa yüksek wattlı hoparlör daha çok dayanır demiş. Şimdi biz aynı şartlarda, eşit şartlarda ikisine de ses ve yük vereceğiz. Tabi bu arada hoparlörlerin isterseniz wattını da şöyle bir görün. Markaları işimiz gereği etik olmayacağını düşünerek kapattık. Şimdi arkadaşlar bu 15 inç yani 38 çap 8 ohm maksimum power 1200 watt, yani RMS'i 600 düşünebilirsiniz. 1200 peak power haddinde bir hoparlör. Şöyle de gelelim. Bazen artısıdır eksisidir diyorlar. Artısı gördüğünüz gibi test kapattığımız durumda sağ tarafta. Yani çevirince bu tarafa geliyor. Haberiniz olsun da sonra eleştiriler geliyor artı eksi konusunda. Şimdi buna gelelim. Şimdi buna gelelim. Bu da RMS'i 300 watt, 15 inç,
Hoparlörleri bağlayayım mı abi?
bağlı hoparlörü, 15 inç, 38 çap, 300 wattlık bir hoparlör. Yani birisi 600 1200, şu kabloyu da al. Birisi 600 1200, birisi 300 600. Yani birisi diğerinin tam iki katı güce sahip ama güçlü olan markası düşük bir hoparlör, güçlü olan, güçsüz olansa belli bir markanın ürünü. Şimdi bunu biz daha önceden hazırlığını yaptık, orgunu kurduk arkadaşlar. Yakmaya çalışarak pike sokacağız. 0 desibel kuralının dışına çıktım. Çünkü hoparlörü yakacağız. Hangisi ne kadar dayanacak göreceğiz ama çalışırken de ben kameraman arkadaşlardan rica edeceğim. Üzerine özellikle gelin, çalışıp çalışmadığını görelim. Bir müddet sessiz olacağım çünkü gürültüden belki de beni duyamayacaksınız. Şöyle bir canlı yayına geçebilirsin. Sen de geçebilirsin.
Ne derece ne gördünüz bilmiyorum. Şu anda bu hoparlör gitti. Bu hoparlör şu anda yandı. Duman bile çıkmadı çünkü sesi çok yüklü verdim. Isınmaya zaman bile kalmadı. Dayanamadı ve bu hoparlör şu anda, hatta biraz daha netleştireyim size. Bakın. Biraz daha netleştireyim. Şimdi şöyle görün. Buradan şu şekilde kutuba girdim. Şimdi aynı kutubu, görün buraya gelin. Aynı kutubu buradan verdiğimde görüyorsunuz. Hatta takayım şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hoparlör şu an pert. Aynı hoparlörü alıyorsunuz, buna getiriyorsunuz. Yani bitirelim bunu. Watt'ın yüksek yazması çok önemli değilmiş. Ne olması gerekiyormuş? Bir üründe önce kalite. Önce marka, kalite. Sonra üzerinde yazan. Çünkü üzerine 1200 watt yazmışlar ama bu 300 watt. 1200 watt pik olduğuna göre 600. 600'e 300 diyelim. Bu 600, bu 300 olmasına rağmen bu daha yerinden oynamadan bu herhalde bir dakika kadar anca dayandı. Tabi uzun süre dayanabilir miydi? Uzun süre dayanabilirdi. Nasıl dayanabilirdi? Biz pike soktuk cihazı. 0 desibel kuralını uygulardık. Tamam mı? Doğru tonlama verirdik. Bunu sıkıştırmazdık. Günlerce, saatlerce, aylarca çalabilirdi. Bunun altını çizelim. Kabine korsun, 0 desibel kuralına uyarsın, cihazı sıkıştırmazsın, günlerce çalışır. Biz burada yakmak istedik. Şu an müthiş bir koku geliyor. Siz hissetmiyorsunuz tabii ama müthiş bir koku geliyor. Biz yakmak istedik. Niye yakmak istersen yanar diyemezsiniz. Çünkü yakmak istedik ama ikisini de aynı şekilde yakmak istedik. Demek ki 300 watt 600 watt'tan çok daha fazla dayanıyormuş. Bunu net görmüş olduk arkadaşlar. Bu ve buna benzer Daha size anlatmak adına onlarca hoparlörleri gözleriniz önünde, hatta bazen bu kapakları açacağım, bobinleri açacağım, çalıştıra çalıştıra yakacağız. Hepsini anlayacaksınız. Cihaz niye yanar? Cihaz hoparlörü nasıl doğru tonlar, sıkışmasını nasıl biliriz? Hepsini size göstereceğim. Ve hatta bizim kanalımıza abone olun. Sadece ses sistemiyle kalmayacağız. Mesela biraz sonra bir havalı tüfek denemesi yapacağım. Farklı farklı dallarda siz sıkılmayın. Zaman zaman da böyle eğlenceye kaçalım diye. Hıdır abim de bugün burada, sevgili Hıdır Dündar sanatçı üstadım. Canlı yayın yapacaktık, bir türlü yapamadık. <laughs> Bunun da inşallah sözünü vermiş olayım. Hazırlıklar, altyapı hazırlığı yapıyorum arkadaşlar. Ona da geçeceğiz. Peki bir de sizden ricam. Tamam, abone olun, abone olmanız bize destek oluyor. Biz bu hoparlörleri yakıp yakıp atıyoruz. Sırf sizlere bir şeyler anlatabilelim diye. Abonelikleriniz bizi destekliyor ve fazla kesime ulaşıyoruz. Abone olmaktan lütfen uzak durmayın arkadaşlar. Abone olun. Biz bir şey, yani yaptığımız şeyler hep size fayda sağlayan. Oto grubu hoparlörleri deneyeceğiz. Oval hoparlörleri deneyeceğiz. Başından sonuna izleyin. Neler yapıyoruz, neler yapacağız. Bizde kalın. Çok size faydalı bir şekilde bazen de eğleneceğiz arkadaşlar. İşte farklı konulara değineceğiz falan. Bir de şunun lütfen farkında olun. Düşünün ki 200 bin gibi bir izlenimimiz var. Düşünün ki bir sefer 200 bin, 150 bin izlenim var. Dolayısıyla bu insanların binde birisi aradığı zaman arkadaşlar günlük, hatta binde biri de geçelim, 10 binde birisi aradığı zaman günlük 15-20 kişi arayı veriyor. Yani lütfen bunu biraz daha şöyle aramak yerine mesaj yazın bana. Ben o mesajlara Messenger'dan okurum. Cevap vereceğimiz konular bizi aşmayan konularsa zaten size ben döneceğim. Çok aradığınızda bazen inanın iş yapamaz hale geliyorum. Bunu da anlamanızı diliyorum. Hıdır abi, program yapacağız inşallah. Altyapıyı hazırlıyoruz ama hele bir şöyle bir herhalde bu haftayı da geçeriz. Bugün de onun için bir toplantı yapacağız. Arkadaşlar.
Ya zaten bu arada adım anılınca ben şu anda aslında o konu için buradayım arkadaşlar. Gerçekten söz verdik. Canlı programımız başlayacak ve bu Allah nasip ederse uzun bir süre devam edecek. Onun için biz buraya örneğin bu iş yerine, Ekrem kardeşimin bu iş yerine gelen postaneden gelen altyapı yetmedi bize. Yani bu yayınımıza yetmedi. Onun için de biz kendimizce farklı bir altyapı oluşturup yayınımıza farkındaysa.
İnşallah. Sesin inşallah duyulmuştur. Çünkü ben kendime özel hazırladım. Sen birden gelince konuk durumunda oldun. Hem hoş geldin hem arkadaşlara da Allah'a ısmarladık diyorum. Bizde kalın. Abone olmayı unutmayın. Az sonra farklı bir video çekeceğim. Bu sefer çok değişik bir şey göreceksiniz. Emin olun arkadaşlar. Hadi bakalım, görüşmek üzere.